Herkese merhaba. Bugün pişti oynayacağız. Bu görmüş olduğunuz kartlarla. Pişti ilk önce kartları karıştırınca oynanır. Böyle kartları karıştırıyoruz.
Evet.
Ve kartları karıştırdıktan sonra oyuna başlıyoruz. Şimdi karıştıracağım ve oyuna başlayacağız.
Yeter. Yeter yeter.
Evet, karıştırıyorum.
Yeter yeter.
Tamam. Şimdi başlayalım. Herkese 4 kart veriliyor.
Ortaya da koy.
4 adet kart. Ortaya da 4 adet böyle kart koyuluyor. Onur sen başla.
İki mi orada?
Hı?
Tekten hemen alalım. Sona bırakırsan hiç olmaz.
Evet.
8. Aldım. Ne yapayım?
Dur, aldın mı alırsın?
Aa, al.
Aa, evet, 6 6 almam gerek kalmadı.
Alma.
Evet.
Altılar iki tane kaldı.
4 tane mi verdin?
Evet.
Aldım.
4 alsam.
9.
Al al al.
Al kız. <laughs>
Tamam.
Oo, aldı. Heh, Joker'i yerde kaldı.
Jokeri de böyle. Alacağım ki şimdi zaten.
Hiç belli olmaz oyunda.
Alacağım alacağım. Oh bak aldım.
Alamadım. <laughs>
Çünkü seni kandırdım. Aa,
Aa, aldım ya.
hadi.
1,
Bakalım. Ne koyacağım?
2,
Aldım.
8,
8.
Aa, ne var bende?
9. 5 ve joker. Bilemedim.
Ama bende 5 var. <laughs>
Ama sen koyduktan sonra ben 5 yapıyorum.
Alamazsın.
Aldım.
Hayır ya. Kaybettim. Belli. Olmaz. Belli belli.
Bu kez ama belli.
En son ben aldım.
Almadı. Ama yine de sayacağız. Şimdi kartları sayalım. En çok kartı olan kazanır. Çok az. Kaç?
Ben de. Geçtim, 20-30'lardasın şu an.
31.
Hı. Kaybettiğini biliyorum. Demiştim zaten kaybedeceğim. Dememiş miyim?
Evet, demiştim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.